Tıbbi maske kullanımı. Yeni koronavirüs enfeksiyonunun en temel bulaşma yolu olan damlacık ile bulaş yayılımını önlemek için halkımızın gerekli durumlarda tıbbi maske kullanması, bu maskeleri doğru şekilde takması ve çıkarması, el yıkama başta olmak üzere kişisel hijyen kurallarına uyması, ev ve iş yerlerinde doğru yöntemler ile ortam temizliğini sağlaması gerekmektedir. Maske nasıl takılır? Maskeyi takmadan önce eller en az 20 saniye su ve normal sabunla yıkanır. Su ve sabunun olmadığı durumlarda eller 20-30 saniye alkol içerikli el antiseptiği ile ovalanır. Maskenin katlı kısmı dış tarafta kalacak, üst tarafındaki metal şerit burun köprüsünün üzerine gelecek şekilde takılır. Maske lastikli ise maskenin yanlarındaki lastikler kulak kepçesinden geçirilerek takılır. Maske ipli ise maskenin üst kenarlarındaki ipler kulakların üstünden geçirilerek başın arka kısmında bağlanır. Alt kenarlarındaki ipler ensede bağlanır. Maske, burun, ağız ve çeneyi tamamen kapatacak, kenarlardan hava geçişine izin vermeyecek şekilde takılır. Maske nasıl çıkarılır? Maske, burun, ağız ve çeneyi de içine alan yoğun kirlenmenin gerçekleştiği ön kısmına dokunulmadan çıkarılmalıdır. Lastikli ise kulak arkasındaki lastiklerden tutarak çıkartılır. İpli ise önce ense bölgesindeki alt ipleri, sonra kafanın arkasındaki üst ipleri çözülerek çıkartılır. Böylece maskenin düşmesi engellenmiş olur. Çıkarılan maske lastiklerinden veya iplerinden tutularak çöpe atılır ve çöpün sürekli kapalı kalması sağlanır. Maskeyi çıkardıktan sonra eller en az 20 saniye su ve normal sabunla yıkanır. Su ve sabunun olmadığı durumlarda eller 20-30 saniye alkol içerikli el antiseptiği ile ovalanır. Tıbbi maskeyi doğru bir şekilde takmak, çıkarmak, takma öncesinde ve çıkarma sonrasında el hijyenini sağlamak oldukça önemlidir. Tıbbi maske kullanımı sırasında dikkat edilmesi gerekenler. Tıbbi maskenin burun, ağız ve çeneyi de içerisine alan ön kısmına asla dokunulmamalıdır. Kazara dokunulursa eller su ve normal sabunla yıkanmalı veya alkol içerikli el antiseptikleri ile ovulmalıdır. Tıbbi maske kullanım sırasında kirlenir, nemlenir veya yırtılır ise mutlaka yenisiyle değiştirilmelidir. Tıbbi maskeler asla ortak kullanılmamalıdır. Kullanılmış tıbbi maskenin kirlenmediği düşünülse bile asla tekrar kullanılmamalıdır.